Merhaba sevgili izleyicilerimiz, sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bizler de sizlere durağımız olan Mersin ve Silifke'den seslenmeye devam ediyoruz. Silifke'de on beş günlük bir yeni mekanımız var.
Evet.
on beş gün önce açılışı gerçekleşti. Özkaymak Pastanelerinin Yönetim Kurulu Başkanı da yanımızda. Bu yeni mekanımızda biz e, Hataylı olan e, ustamızdan ürünlerini e, elbette ki bu lezzetinin, başarısının öyküsünü kendisinden dinleyeceğiz. Hemen dönüyorum. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk diyorum ben de.
Öncelikle Fox T V olarak sağ olun, bizler iyi.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ustam, e, siz bir Hataylı olarak öncelikle künefe konusunda çok iddialısınız.
Allah razı olsun.
Yıllardan e, bugüne de e, büyümenizin en önemli sebebi de zaten bu konudaki ustalığınız.
Künefe. Evet efendim, doğrudur.
E, tabii bunun yanında cezerye ve cezerye çeşitlerinde de e, bize çok fazla ürün sunabiliyorsunuz.
Ee, evet.
Onları da konuşacağız ama ben önce künefeden başlamak istiyorum.
Künefemiz öncelikle e, tabii Hatay yöresine bağlı olan bir tatlımız. Yani e, Hatay'dan çıkmış bu künefe dediğimiz tatlı. Peynirli, içi peynir, kadayıftan yapılıyor. Kadayıf ve peynir, tereyağı. Bildiğiniz gibi işte. E,
Şimdi az önce mutfağa da girdik ustam. Siz çalışırken biz sizinle ilgili görüntüleri aldık.
evet. Doğrudur.
Ee, künefenin sırrı öncelikle tabii ki peyniri.
Peyniri. Peynir efendim, doğrudur.
Ama ustanın da elinin lezzetiyle kıvamı tutturması da çok önemli.
Tabii ki yani önemli olan tabii ki ustalığı da önemli ama öncelikle peynir, kadayıfı ve ustalığı.
Ee, siz... Hı hı.
Bunlar hepsi bir arada olunca tabii ki künefe güzel olur.
Evet, siz bu ürünleri Hatay'dan mı getiriyorsunuz efendim?
Hayır, burada yapıyoruz ama peyniri Hatay'dan geliyor.
Burada yaptırıyorsunuz. Peynir Hatay'dan geliyor.
Peyniri Hatay'dan geliyor.
Evet, püf noktası peynir diyoruz.
Doğrudur.
Peki biraz yapılışından, sofraya gelişinden bahsedebilir miyiz?
Öncelikle kadayıf tabii biliyorsunuz, kadayıf e, undan yapılır. Sadece un. Başka içinde herhangi bir katkı maddesi yok. Onun özel mak- aparatları, makineler var, yapılıyor. Kadayıfı getirdiğimizde aç, açıp seriyoruz. Ondan sonra yağlıyoruz. Yağladıktan sonra tepsiyi yağlıyoruz. Ona özel bir yağ var. Ondan sonra tepsiye kadayıfı diziyoruz. Kadayıfı dizdikten sonra üzerine bir kat peynir katıyoruz. Üzerine bir kat daha kadayıf ve altını pişiriyoruz. Altını pişirdikten sonra tam pişirmeye yakın on dakika falan, yedi dakika on dakika arası tekrar ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra bir daha pişiriyoruz. Yaklaşık beş dakika falan, ondan sonra sunuma hazır oluyor.
Evet, harika.
Hı hı.
Şimdi e, zaten e, sizden de e, şu an sizin ellerinizle hazırladığınız künefeyi de deneyeceğiz inşallah.
Evet, hazırladık. Tabii, tabii, tabii.
E, tabii ki şerbetinin kıvamı da önemli değil mi? Şekeri de çok önemli.
Şerbeti de tabii ki şekeri kaynatıyoruz. Şekerin e, kaynadıktan sonra hazır duruma gelmiş oluyor. Ve künefenin üzerine piştikten sonra üzerine döküyoruz.
Evet, dökelim o zaman ustam.
Gördüğünüz gibi şu, şu şekilde kadayıfımıza şerbet döküyoruz.
Oh, mis gibi.
Hazır olmuş oluyor. Ve onu tabağa katıyoruz.
Evet, katalım ustam.
Künefenin özelliği peynirin iyi olması.
Evet. Tabii şey de önemli ustam. Yani dünden bugüne yılların ustasısınız.
Bunun üzerine az daha şerbet katıyoruz. Bu şekilde hazır künefe yemeği hazır olmuş oluyor.
Ustamızın kendi elleriyle hazırladığı künefeyi deneyeceğiz.
Buyurun efendim.
Ee, ustam, bu arada ben size soru sormaya devam edeceğim. Şimdi e, tabii ki lezzetin bozulmamasının dünden bugüne hep aynı lezzette sunabilmenizin sırrı nedir acaba?
Yıllardır kullanmış olduğumuz malzemeyi değiştirmemek. Yani peynir özellikle Hatay'dan geldiği için Hatay'da özel bir firmadan alıyoruz. Devamlı aldığımız firma aynı kalitede üretiyor. Ve oradan getiriyoruz. Kadayıfı da kendimiz üretiyoruz. Tereyağını da özellikle e, taze tereyağı seçiyoruz.
Evet ustam.
Yıllardan beri ürettiğimiz künefemiz aynı kıvamda devam ediyor.
Gerçekten çok harika.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık ustam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Devam edelim, bir yandan da cezeryemizi konuşalım.
Tabii ki Cezeriye'de Mersin bölgesine ait bir tatlımız. Bu da yıllardan beri Mersin'de yetiş, e, üretiliyor. Bizler de üretiyoruz. Bunun özellikle havuç cezeriyesi. Gördüğünüz gibi havuç ve e, cezeriyesi bu efendim.
Evet. Şimdi bu cezeryemiz e, tabii ki havuçtan yapılıyor.
Havuç, şeker, içinde herhangi katkı maddesi başka bir şey yok.
Evet.
Sadece e, az bir limon ya da limon tuzu şekerlenmemesi için.
Peki e, herkes böyle mi yapar? Yani bu işin sırrı bu mu?
Yani iyi iyi yapan ustalarımız genelde böyle yapar.
Evet.
Hı hı.
Peki diğer cezeryelerimizden bahsedeceğiz. Çünkü bir tanesi narlı,
Bu cezeriyemiz narlıdır. Narla yapılıyor. Öbür cezeriyemiz ise sütlü cezerye diyoruz.
süt aroması ve sütten.
Evet, süt aroması ya da sütten yapılıyor. Gördüğünüz gibi bu narlıdır. Narla karışımı yapılıyor. Öbürü ise sütlü. O da aynı süt yanında.
Hemen sütümüz de burada zaten.
Evet.
En önemlisi de ürünlerin organik olması.
E, yani aşağı yukarı organik, e, çünkü onlar olmasa tatlı güzel olmaz.
Evet. E, ustam gerçekten de.
Özellikle cezere, havuç cezeriyemiz yani kesinlikle sarı havuçtan yapılıyor.
Hı hı.
E, artı üstüne işte fındık, fıstık, ceviz.
Yani şu göze çok iyi gelen havucumuzu cezeryemizin en önemli püf noktası.
Üzerine Hindistan cevizi. Evet. Evet. Yani evet, doğrudur.
Peki ustam, şimdi çok kısa ben biraz sizden bahsetmek istiyorum. Ürünlerimiz böyle tabii ki.
Evet.
Siz e, öncelikle kaç yıllık bir ustasınız?
Aşağı yukarı bin dokuz yüz seksen üçten beri bu meslekteyim. Ee, Silifke'de de yirmi altı yıldır. Bu, bu sene yirmi altıncı yılımız ve yarım, yirmi altıncı yılımızda yeni bir şubemiz açıldı. Ee, O günden beri bu işi yapıyoruz.
Evet. E, ve siz e, aslında e, durmadan büyüyen...
Yani Silifke'de yirmi altı yıldır buradayız. Fakat seksen üçten beri çıraklığını yaptığımız Mersin'de ve Adana'da devam ediyoruz.
Evet. Bu bölgede gerçekten de e, isim yapmış, tanınmış, ürünleriyle başarılı olmuş bir kişiliksiniz. Sizleri tebrik ediyoruz. E, dünden bugüne lezzetinizin hiçbir zaman bozulmadan gelmesi de
Teşekkür ederiz, sağ olun. Amacımız tabii ki tanıtmak. Sadece Silifke'yi, Silifke'yi daha doğrusu Türkiye'ye ve dünyaya tanıtmak. Yani künefemiz her yöreden geliyorlar. Özellikle yazın e, yerli turizm çok bu tarafa geliyor. Daha yabancı turizm şu anda eksik az ama e, yerli turizmimiz gelip künefe yiyor.
rağbet var, değil mi? Evet. Şimdi ben biraz e, ekipten de bahsetmek istiyorum. Çok da e, profesyonel bir ekibimiz var. Uzman kadroyla çalışıyorsunuz.
Evet.
E, onlar da sizin yanınızda yetişmiş, e, çırak usta ilişkisiyle sizin yanınızda yıllarca kalmış, yetişmiş elemanlarla sizler bu işleri yürütüyorsunuz.
Tabii ki ustalarımız da var. Ustalarımız, çıraklarımız var. Evet. Evet.
Ama siz ustalığınızı hala devam ettiriyorsunuz.
Halen devam ediyoruz. Ee, ustalarımız da var. Tabii ki eksik oldukları yerde biz yardımcı oluyoruz. Ee, özellikle künefeyi kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Ustalarımız da var, onlarla beraber. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Ustam peki e, gene şu an bulunmuş, bulunmuş olduğumuz mekanımız e, çok yeni, daha yeni bir şube açtık ama şubeleşmeye devam edecek miyiz?
Yeni açıldı, evet efendim. Şubelerimiz var. Mut'ta var, Anamur'da var. İşte Silifke'de birkaç tane şubemiz var. Ee, aynı firma adı altında Mersin'de akrabalarımız var. Biz daha önce onların yanında yetiştik. Aynı Özkaymak yine pastanesi olarak. Onlar da devam ediyor yine aynı şekilde. Onların lezzetleri de güzel. Bizler de bu bölgedeyiz.
İnşallah. Evet.
Ee, devam ediyoruz.
Bu zincirin halkaları bozulmadan böyle tüm Türkiye'ye dağılır.
Evet.
Türkiye'nin birçok noktasında Hatay'ın e, bu meşhur e, künefesini sizlerin ellerinden e, yemeği nasip etsin e, diyorum.
İnşallah.
Çünkü gerçekten de lezzetiniz e, birçok yerde yediğimiz künefeden çok çok daha güzel.
Afiyet olsun. Yani bütün müşterilerimizi bekliyoruz.
Evet. Peki buradan son olarak sizleri tercih edenleri ve e, izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Diyeceğimiz mekanımıza buyursunlar, gelsinler. Mekanımız güzel, e, tatlarımız güzel. Yani nezih bir yer.
Şimdi e, ustam sadece tabii ki cezer ve künefeden ibaret değil.
Tabii ki yaş pastalarımız da iyi. Artı baklava tatlarımız var, kadayıfımız var, hepsi var. Yani bütün tatlı çeşitleri, pasta çeşitlerimiz mevcuttur.
Hepsinde de iddialıyız, öyle değil mi?
Hepsinde evet. Gördüğünüz gibi yaş pastamız.
Evet. Yılbaşı da yaklaşıyorken e, çok özel pastalar yapıyoruz.
Evet.
Özel e, yapılıyor bunlar.
Evet efendim.
Kişiye özel pastalar da üretiliyor burada.
Evet.
E, peki hocam, e, sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz sizlere teşekkür ediyoruz. Buraya geldiğiniz için size teşekkür ediyoruz tanıtımınızdan dolayı.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Fox Türk T V'ye, bütün personellerine buradan selamlar diyoruz.
İnşallah hiçbir zaman biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bizlere bu lezzetleri tattırdığınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere e, Mersin Silifke'de hizmet veren e, Özkaymak Pastanelerinden seslendik. Sizler de bu müthiş lezzetleri tatmak istiyorsanız mutlaka bir kez buraya uğrayın, uğrayın diyoruz. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum.